Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Saat 5.30 Kahramanmaraş Ede Turizm. Eskişehir, Ankara, Kayseri, Kahramanmaraş, Gaziantep. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Mersin Nur. Villa İstanbul, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Mersin Nur Turizm. Saat 5.30 Kamil Koç, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 İstanbul Seyahat. Manisa, İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. Saat 5.30 Hatay CSR Turizm, Adana, İskenderun Hatay. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Uludağ Turizm, İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.45 17.45 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Varan Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Saat 5.30 Balıkesir Akser Turizm. Balıkesir Akser Turizm iyi yolculuklar diler. Balıkesir Akser Turizm iyi yolculuklar diler. 6 Balıkesir Akser Turizm, Balıkesir, Burhaniye, Ayvalık, Sarımsaklı. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 5.30 Efe Tur.
İzmit Adapazarı. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Kamil Koç. Ankara, Samsun, Trabzon, Rize. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Gemlik, Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 5.30 Nilüfer Turizm İstanbul. Saat 5.30 Giresun Seyahat. Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç peş peşe. Giresun Seyahat. Kamil Koç. Bandırma Erdek. Demir TV iyi yolculuklar diler.